Arkadaşlar akşama final proje teslimim var ama sizin için şu anda bu videoyu hazırladım.
Hadi helal lan sana.
Videoya geçmeden önce abone olup like atarsanız sevinirim.
Bir alkış.
İyi seyirler.
Palliye çalışmış.
Even when you feel low, you can still go.
Alkış. Helal.
Even when you feel slow, you can still go.
Şak şak şak.
Even when there's no hope, you can still go.
Alkışlama emojisi yok mu bizim kanalda? Koyalım hemen. Harbi yokmuş. Unutturmayın da bir alkışlama emojisi koyalım mı?
I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
Erdenizciğim 7. ayımız kutlu olsun. En sevdiğim yayıncı demiş. Teşekkür ederim. Kuzum hoş geldin.
go. Hustle
Shika Marushado 7. ayımız kutlu olsun. Mitex'cim 9. ayımız kutlu olsun. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
hard, hustle every single day. I'll be making
Merhaba chat. Merhaba.
Böyle yazdı bakın.
Cevap gönder.
Başarılar kral. Kalpler seninle. Çok seviyorum Arda Güler'i.
Hepimiz çok seviyoruz.
Ben önceden seviyordum. Bak Arda Güler'e ilk yazdığım tarih. Tebrikler brom ilk asistin için. Mutfak.
Yarrama bak ya. Sanki Fener'deyken yazmış.
Diye bir şey olduğu için.
Buraya gel ve nereden beslendiğini bana göster.
Ananı sikeyim. Aklım çıktı. Oğlum dağılmışım.
Bu oyunun adı ne? Bunu da oynayalım kork.
Seni bu oyuna sokanın amına koyayım, ben de ona koyayım.
Aa şey bu. <laughs> Aynı şekilde korktum. Bir dakika görmediniz siz. Abi ben bunu 10 kere korktum bu videodan ya.
Oğlum dağılmışım.
Bu oyunun adı ne? Bunu da oynayalım kork.
Seni bu oyuna sokanın amına koyayım, ben de ona koyayım.
Aa şey bu. Ay. Çıktı. Ay ben de.
Aa, kafama sıkacağım, kafama sıkacağım, yeter artık.
Anne.
Amına kodumun sıcağı ya. Ah. Ay çok patladım kanka, vallahi patlayıverdim.
Ondan var mı sizde? Kullanan var mı? Böyle şey aman konuşamadım. Kullananınız, kullananınız, kullananlarınız, kullananlarınız, kullananlarınız var mı? Kullananlarınız var mı? Ciddi ciddi bir de şey yapmışım ya.
Nasıl yapabiliriz burayı? Workshomp'la falan belki ama.
Gizemli Türkçe.
Tamam enti. Enti kanka enti. Senden daha iyiyim ama.
Engin, bu oyunu neden 1100 kişi izliyor demişsin. Bu oyunu 1100 kişi izlemiyor. 3-4 saat TFT yayını yaptık. Bu oyunu 700-800 kişi izliyor. O TFT'den yanda açık bırakmış veya şu an kanalı değiştirmek istemeyen, oyun oynarken başka kanala bakmayan insanlar izliyordu. Ama teşekkür ederim modum olarak bu soruyu sorup o 300 kişiyi ayıktırıp yayından çıkarttığın için amına kodumun salağı seni.
Amına kodumun salağı. Important thing. Ana <laughs> çocuğun ölüyü kaldırdım kanka, gördünüz mü? Allah aşkına gördüm değil kanka.
Dur şu Dabbe'nin yeni fragmanını bir izleyeyim. Ananı sikeyim onu.
Bu çok sesli ya.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Okay, here it goes.
Ne oldu? <laughs> Aa.
Ne oldu lan?
O ne lan? Ne içtin ama?
Bırak.
Ne oldu lan? Esnedim amına koyayım.
Oha!
O nasıl bir esneme?
O nasıl bir esneme oğlum?
Sen bir yaratıksın bu arada.
Chat'te bir tek sen yazdın buna farkındaysan.
Nereye gittin lan? Öldün geri zekalı aptal orospu çocuğu. Oğlum sen mal mısın ya kanka?
Anne!
You are in the next round.
Thank you. I don't speak English.
I don't speak thank you. I don't.
Bir şey diyeyim mi? Adam harbi çok iyi oynadı ya. Vallahi helal olsun, çok iyiydi adam. Anne!
Anne!
Çok iyiydi. Aa, vurdu.
Ben ananı, bacını, yedi sülaleni, soyunu, Timingini, amını, damını.
Tekaricim teşekkür ederim.
Parfüm aldım.
Chat'teki erkeklerden, bak hanımefendiler değil, erkeklerden <clears throat> Watsons gratis kartı olanları görebilir miyim?
Kanka şehir raconu çok güzel bir racon mesela. Hanımla gidersin gratis'e ya da Watsons'a.
Ben hayatımda bak bu ana tanıklık et, chat'e bak. Hayatımda ilk defa bu kadar ibneyi bir arada <laughs> görüyorum kardeşim. Bir daha denk gelmeyecek. Bu arada benim üyeliğim yok ama ben de oradan alışveriş yapıyorum. Üyelik olmamasının sebebi şey, telefon numarasına böyle mail mesaj falan gelmesin diye üye olmuyorum ben de.
Kaptan Doğu var mı? Villa'nın hesabı mı bu? Herkes diyor.
Duo var mı? Vildan. Var var.
Bundan sonra belli olacak. Evet İbo, hoş geldin tekrardan.
Hoş buldum.
Atlayanları gördün.
Rakiplerim çok basit.
İlk tur diye geçme, ilk tur önemli.
İlk tur en iyi atlayışımı ilk tur yapacağım.
Tamam, haydi bakalım. Haydi bakalım. Hazır. Atla.
Canı acımış mıdır acaba? Nasıl bir atlayış? Yanıyor yanıyor.
Mükemmel bir atlayış İbrahim, 10 puan.
Ayağının ucundan falan gitti yani. Olmaz değil.
Elraenn, are you ready?
Yes.
Yes, I'm ready. I'm coming for you.
Penalty. Okay, come on over, Elraenn.
Duyuyormuş da ben duymuyor diye sanıyordum.
Eğleniyorlar ya.
Vallahi hayal kuramayacak kadar fakirdim ben çocukken.
1.68 boylu ne yapabilirsin? Mermi de küçük. Ama hayat bitiyor.
Korkutucu duruyormuşum. Ne? Kendimi mi gördüm az önce?
Kendi.
Abi niye arkaya vuruyorsun? Niye? Niye? Niye?
Evet, içeride kartın içeride. Burayı açman lazım.
Açayım orayı.
Gel bir ekranıma gelsene.
Yarraydık. Eray hazır değil.
Ben mi gideyim? Abi ben de gideyim lan.
Oha.
Burada.
Bunu sürmek çok zor değil mi ya? Spiker iyiydi ya.
Arkadaşlar yarraydık yana bir bunlar ki. Patladı herif.
Kanka ben Space'a bastım. Space'ten arabadan mı atlıyor?
Patladı mı? Evet.
Kaldırsana beni, kaldır kaldır. Vallahi kaldır kaldır. Oğlum Space'e bastım, ananı sikeyim.
İşte Jahrein'in ensesi. Bu ikili barışsın artık be. Hangi ikili ya?
Cao'da şu aleti göstersene. Lan.
Panda Jahrein'in aletini istiyor.
Cao'da şu aletini göstersene. Lan. Pahalı aletini göster. Ha. Bu aletle
Aga be. Hay be. Eski güzel günler ya.
Ah be abi.
Sagopa Ceza barışır, bunlar barışmaz. <laughs> Harbiden bu arada yani olaylardan sonra hiç zannetmiyorum ben de.
Giderim abi. Ben adamı güveniyorum abi.
Kuruyorsun. Siktir bomba kur.
Sıradaki Gelsin.
Ne?
Bırak.
Ne?
Bırak. Gönül koyma bırak.
Ne?
Treni var, treni var. Bekle, bekle.
Giremiyorum, giremiyorum, giremiyorum. Al.
Ölecek.
Lan treni sen sağ!
Aptal mısınız amına koyayım ya?
Herkes birbirine.
Ya senin ananı var ya öyle bir sikerim ki orospu çocuğu seni ya.
Ya Burak'a yazdı ya.
Lan nasıl bana yazıyor? Oyun yok. Ekranımda oyun yok. Orospu çocuğu ekranda oyun yok. Sus lan.
Beğendiği şeyleri atan var. İşte link, video falan, tweet. Lakin aranızdan bazıları var. Yaklaşık 3-5 kişi bunlar. Bana her gün düzenli olarak porno atıyorlar. Beğendikleri pornoları benimle olan mesajlaşmalarında saklıyorlar. Ve ben bunları görüyorum arkadaşlar. Şimdi soyadını vermeyeceğim. Ahmet kardeşim. Gerisini söylemiyorum. Atma artık. Bak bugün atmışsın. Bugün dün atmışsın. Cumartesi günü bir tane atmışsın. Mübarek cuma günü iki tane atmışsın. Perşembe günü araya bir tane tarihin arka odası sıkıştırmışsın.
Tövbe estağfurullah.
Murat Bardakçı ne alaka amına koyayım. Üstünde yine porno var. İki porno arasında kalmış adam, yazıktır, günahtır.
Peki oğlum direkt linkini mi atıyor kanka?
Ya yapma buna ara ver. Hayır, bayağı Twitter'dan bana gönderiyor.
Yeri yok. O insanların bu dünyada yeri yok yok. Ölsünler, gebersinler amına koyayım. Bu dünyada yeri yok onların. Onlar nasıl insanlar biliyor musunuz? Ay ay ben L K P T A X X X X
Sinirlenince çok ateşli oluyorsun hayatım.
Sikimit. He, ben ay ağacı vurdun. Ağaçtan yaprak düştü. Ay ay sır sürme. Sır sürdüğünde egzoz dumanı geliyor. Ay ay her sikime. Onlar o insanlar. He.
<clears throat> Ne kadar sinirlenmiş.
Oo, gerçek. Gerçekten adamın gözlerinin içinde Pakistan var oğlum ya.
Gerçekten.
Adamın kaşları arasında Buda heykeli var. Biz adama ne anlatıyoruz?
Ve adam sadece bakıyor.
Hello?
<laughs>
<laughs>
Evet. <laughs> Yusuf Güneş Astral Seyahat. Astral Seyahat'te Pakistan'a uğraşacak.
Niye böyle sadece izliyor? İyi yayınlar mı? Teşekkür ederim.
Adam her şeye benziyor.
Adam mimik değiştirmiyor. Adam mimik değiştirmiyor.
Harbiden. Geçti bir de.
Adam böyle bekliyor.
Hüseyin'cim hoş geldin.
Olabilir bence.
Güzel geldi. Şu an bir rekor olabilir bu. Aranızdaki en iyi atlayış olabilir şu anda bu. Üçüncü atlayış. <laughs> Aman Allah'ım. Bu ben size bir şey söyleyeyim mi? Şu an inanılmaz bir timingde geldi. Bunu attı kazandı yani, öyle söyleyeyim sana.
Bir tane daha fanboy geldi. Lowmaster da beni stomplamış. Ne alaka? Orospu evladı ne alakası var şimdi? Ne alakası? Ne alakası var şimdi? Anasını siktimin maymunu.
<laughs> Ejder'cim hoş geldin.
Ne oldu şimdi? Ne alaka?
Aleykümselam.
I remember when I stomped you in Lowmaster. Anasının amına kodumun evladı. Ne alakası var şimdi? Benim takımımda nasıl oynuyorsun?
Abo.
Ezik fanboy.
Klasik bir lorcunun oyunu.
Maymun orospu evladı. Türkler ananı götünden siksin. Ananı götünden siksin Türkler.
Bonus. YouTube'un 2023 yılındaki en popüler videosu hangi kategorideydi? Bence vlog. Allah belanı. TikTok'un sahibi olan şirketin adı nedir? Ali Baba. <laughs> C. Biliyordum C olduğunu. Bilerek öyle dedim. Instagram hangi yıl Facebook tarafından satın alındı? 16. 2023 yılında Nobel Barış Ödülü'ne layık görülen kişi veya kuruluş kimdir? 2023 yılında. D. 2023 yılında bence en çok TikTok. 2003 yılında yılın YouTube yaratıcısı ödülünü kazanan YouTuber kimdir? Bence Mr. Beast. Time Dergisi tarafından yılın kişisi seçilen kim? A. Volodymyr.
Birden çıktım viraneden, koşa koşa indim kumsala. Acı acı sövdüm sonra yüzümü
Elinize sağlık.